Hoş geldiniz. Yemek Aşkım'dan sevgiler. Bugün bol yeşillikli, bol salçalı, bol ekşili, bol lezzetli, çok güzel bir kısır tarifim var. Bugüne kadar yaptığınız bütün kısır tariflerini rafa bırakacaksınız. Harika bir Hatay kısırı, yani diğer adıyla sarma içi yapıyorum. Hatay kısırında kullanacağım yeşillikleri hazırlayarak tarifime başlıyorum. Taze soğan, maydanoz ve taze nane kullanıyorum. Bunları güzelce yıkadıktan, kuruladıktan sonra ince ince kıyıyorum. Hatay kısırına bol yeşillikten başka bir şey eklenmez. Yani domates, salatalık, biber, havuç, mor lahana bunların hiçbiri eklenmez. O başka bir kısır olur. Hatay kısırının en büyük özelliklerinden biri bol yeşillikli olması. Yeşilliği ne kadar bol tutarsanız o kadar lezzetli, o kadar güzel bir Hatay kısırı elde etmiş olursunuz. Kısır deyip geçmemek lazım. Özellikle Hatay kısırının birçok özelliği var. Bunlardan biri de kısırın yoğrulacağı kap. Hatay'da kısırı bu şekilde toprak kapta yoğururlar. Ben de orijinal olması açısından elimde bulunan bu toprak kapta yoğuracağım. Sizin elinizde böyle bir kap olmayabilir. Siz bildiğimiz o içli köfte tepsisinde yoğurabilirsiniz. iki su bardağı köftelik bulguru bir kaseye alıyorum. Üzerini geçecek kadar su ekleyip spatula ile karıştırıyorum. Yani anlayacağınız bulguru yıkıyorum. Siz bu işlemi mutfakta tezgah içerisinde yapabilirsiniz. Benim öyle bir şansım olmadığı için ben bu işlemi bu şekilde gösterdim. Hemen hızlıca bulguru yıkayıp süzüyoruz. Hiç bekletmiyoruz. Çünkü suyun içinde beklerse bulgur şişer ve böyle bir şey olmasını istemiyoruz. Bakın ben hemen süzdüm ve geldim. Böylelikle bulgurumuz hem yıkanmış oldu hem de yoğururken az da olsa bize yardımcı olacak. Yıkadığım bulguru iyice süzdükten sonra toprak kabıma aldım. Üzerine bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon, iki yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip yoğurmaya başladım. Kullanacağınız biber salçası acıysa kullandığınız pul biberin miktarını azaltabilirsiniz ya da tatlı pul biber kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde salçalarınız tuzluysa tuz miktarını da azaltabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde olan bir şey ve damak zevkinize bağlı. Bunlara lütfen dikkat edin. Çok tavsiye etmem ama kısırı yoğururken eğer elinize yapıştığını hissederseniz sudan yardım alabilirsiniz. Ben hiçbir şekilde sudan yardım almadım. Gayet de güzel yoğruldu, gayet de güzel yumuşadı. Ama zorlandığınız noktada hafifçe elinizi suya batırabilirsiniz.
Kısırı on beş dakika yoğurduktan sonra bir kontrol ettim. Baktım henüz diri. Daha yoğurmaya devam ettim. Bu arada neden eldiven kullanmadığımı sorabilirsiniz. Mutfakta eldiveni nadiren tercih ediyorum. Bir çiğ köfteye şekil verirken, bir de balık pişirirken kullanıyorum. Tabii ki siz eldivenle yoğurabilirsiniz ama ben çok tercih etmiyorum. Kısırı bir on beş dakika daha yoğurdum. Yani toplamda otuz dakika yoğurmuş oldum. otuz dakikanın sonunda kontrol ettim. Gayet güzel yumuşamıştı. Hemen ardından bir çay bardağı zeytinyağı, çeyrek çay bardağı nar ekşisi ve bir limon suyunu ekleyerek bir beş dakika daha yoğurmaya devam ettim. Kısırı toplamda otuz beş dakikada yoğurdum. Ama bu süre sizin kullandığınız bulgurun inceliğine, kalınlığına göre değişebilir. Hatta başlangıçta yıkarken suyu iyi süzdüyseniz ya da süzmediyseniz daha sulu kaldıysa bu bile sonucu etkileyebilir, süreci etkiler. Yani daha erken veya daha geç yoğurabilirsiniz. Sizin baz almanız gereken nokta bulgurun yumuşaklığıdır. Kontrol edin. İstediğiniz yumuşaklığa gelmişse kısırınız olmuştur. İsterseniz ara ara dinlendirerek düşük devirde mutfak şefinde de yoğurabilirsiniz. Hem zamandan tasarruf edersiniz hem de yorulmazsınız. Bulgur yeterince yumuşadığında daha önceden hazırladığım yeşillikleri kısırıma katıyorum. Parmak uçlarımla yavaş yavaş, çok nazik hareketlerle yeşillikleri ezmeden, onları söndürmeden karıştırıyorum. Hani dedim ya kısır deyip geçmeyin diye. Rengiyle, yeşilliğiyle, ekşisiyle, toprak kabıyla hepsi bir bütün, hepsi Hatay kısırının olmazsa olmazı. Bunlar bir araya geldiğinde muhteşem bir sonuç ortaya çıkıyor ve o muhteşem sonucu da hep birlikte şimdi göreceğiz. O kadar güzel görünüyordu ki ilk önce hiç servis tabağına almadan bu şekilde bir göstermek istedim. Biraz yeşillikle, biraz salatalıkla, domatesle, limonla tablo gibi bir görüntüsü var. Tabii ki bununla kalmadım. Orijinal haliyle de size sunumunu yaptım. Bir kaseye birkaç kaşık kısır alıp kaşığın tersiyle iyice bastırıp servis tabağının tam ortasına yerleştiriyorum. Hatay kısırını marulun o en içteki küçük yapraklarıyla servis yaparlar. Ben de orijinale sadık kalmak açısından marulun o küçük yapraklarını kullandım. Güzelce temizledikten sonra bir buçuk iki yemek kaşığı kadar kısırı alıp şöyle her tarafına yayıp servis tabağına alıyorum. Ama ondan önce size daha da yakından göstermek istiyorum. Bakar mısınız rengin güzelliğine? Gerçekten çok iştah açıcı görünüyor. Çok lezzetli, mükemmel bir tarif ve adım gibi eminim ki bundan sonraki favori kısır tarifiniz bu olacak. O kadar da iddialıyım.
Lütfen siz de yaptıktan sonra yorumlarda belirtin. Bunu çok merak ediyorum. Düşünceleriniz benim için çok kıymetli. Aslında süslemeye hiç gerek yok. Bu haliyle bile çok güzel ama şöyle küçük dokunuşlarla biraz daha güzelleştirmek istedim. Dörde böldüğüm domatesleri her bir marulun üzerine bıraktım. Biraz maydanoz, biraz limon ekleyince ortaya seyredilmesi şahane, çok güzel bir sonuç çıktı. Tabağıma aldığım kısırın üzerine birkaç limon damlasıyla tatmaya hazır hale getirdim. Umarım bu güzel tarifi yaparsınız ve sonucundan da çok memnun kalırsınız. Tarifi vermesi benden, yapması sizden. Yepyeni tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.